Sevgili dostum, hoş geldin. Öncelikle hızlı bir şey soracağım. Bu videoyu dünyanın neresinden izliyorsun? Şehrini veya ülkeni kısa bir yorumla yaz. Çünkü farklı coğrafyalardan gelen seslerin aynı psikolojik gerçeklikle nasıl kesiştiğini görmek beni her zaman etkiliyor. Hazırsan başlayalım. Bugün konuşacağımız konu şu. Narsist kişi kimlere yaklaşmaz? Bunu yüzeysel davranışsal listelerle değil, Carl Gustav Jung'un diline, gölge ve persona kavramlarına, bireyleşme sürecine dayanarak derinlemesine çözeceğiz. Amacımız basitçe hangi tiplerden uzak dururu söylemek değil, narsistin psikodinamik zemini, işleyiş biçimi, korkuları ve buna karşı nasıl bir içsel duruş geliştirileceği üzerine net ve kapsamlı bir anlama ulaşmak. Narsizm yüzeyde bir parlaklık sunar. Yüksek özgüven, cazibe, karizma. Jung'un terminolojisiyle buna persona denir. Bireyin toplum içinde üstlendiği, seçip gösterdiği sosyal kimlik. Persona, narsistin en özenle ördüğü maskedir. İstisnasız, onun kırılgan özünü gizlemeye yöneliktir. Bu kırılgan öz çoğu zaman derin bir değersizlik hissi, utanma, çaresizlik duygusu ve ilişkiye dair bağımlılık korkusudur. Bu nitelikler bilinç düzeyinde kabul edilmediğinde gölgeye itilir. Gölge, reddedilmiş, bilinçten uzaklaştırılmış tüm kişisel yönlerin toplamıdır. Zayıflıklar olduğu kadar bastırılmış güçlerde. Narsistin iç dinamiği şu paradoks üzerinde yükselir. Dışarıya yüksek değer atfederken, kendini büyütürken, içsel benliğinin devamlılığı için başkalarının doğrulamasına muhtaçtır. Bu narsistin sürekli aynaya bakma ihtiyacı gibidir. Ama aynadan beklediği derinlik değil, onaydır. Onay sağlanmadığında içte bastırılmış gölge yüzeye çıkar. Bu da saldırganlık, aşağılama, manipülasyon ya da geri çekilme şeklinde görünür. Jung'cu analizde bu süreç bir kompleksin tetiklenmesiyle açıklanır. Narsistin değersizlik kompleksi tetiklendiğinde hızlı bir şekilde karşı kompleks davranışları devreye girer. Bu yapı, narsistin ilişki kurma tarzını belirler. O ilişkileri bir kaynak ilişki gibi görür. Enerji, imaj, kontrol ve sürekli onay akışı elde edilecek bir zemin. Bu yüzden onun için en tehlikeli kişiler, bu kaynak akışını kısıtlayan veya ayna işlevini dürüstçe yerine getirenlerdir. Jung'un diliyle söylemek gerekirse, narsist, kendi gölgenin üstünde gezdirmeyi tercih eder. Gölgeyi yüzleşen, entegre eden kişiler ise onun işlevini bozar. Güçlü sınırları olan insanlara yaklaşmaz. Sınır, psikolojik alanda kişinin iç dış ayrımını, özünün korunmasını sağlayan bir formasyondur. Bu, sadece fiziksel mesafe değildir. Duygusal, etik, zaman ve enerji sınırları gibi çok katmanlı bir yapıdadır.
Bir kişi tutarlı, bilinçli ve diri sınırlar inşa ettiğinde, bu onun içinde bir iç merkez ve dışıyla sağlıklı bir etkileşim olduğunu gösterir. Narsist için bu son derece rahatsız edicidir. Çünkü sınır onun egemenlik ve müdahale biçimlerini engeller. Derinlemesine bakıldığında sınır koyan birinin sabitliği, narsistin manipülasyon mekanizmalarını çökertir. Hayırın ve benim bu konuda sınırım varın varlığı, narsistin kontrol kapasitesini bozar. Çünkü kontrol, esneklik ve çoğu zaman muğlaklık ister. Jungçu bakışla sınır, bireyleşme sürecinin merkezi işaretlerinden biridir. Bireyin kendi iç ahengini koruması ve gölgesine bakması için gereklidir. Sınırı net olan insanda, narsist projeksiyonları geri tepme eğilimindedir. Bu yüzden narsist, bilinçli olarak veya sezgisel biçimde bu tür insanlara yaklaşmaktan kaçınır. Aynı zamanda sınırlar, duygusal emilim ve sömürüye karşı bir tür bağışıklık sistemidir. Edindiğin sınır ağlarıyla birlikte başkalarının duygusal dalgalarını özümsemeden ayırt etme kapasitesi artar. Bu kapasite, narsistin kaynak arayışını bozar. Çünkü kaynak akışı bir kişinin istikrarı üzerine kuruluysa, o kişinin istikrarını bozmak zorlaşır. Jung'un perspektifinden bu, egonun güçlenmesi ve self'e doğru ilerleme belirtisidir. Narsist bu ilerleyişi kendine yönelik tehdit olarak algılar. Kendini tanıyan insanlara yaklaşmaz. Kendini tanımak derken yalnızca zihin haritasının genişlemesinden değil, kişinin duygularını, değerlerini, motivasyonlarını, gölgesini ve persona maskelerini tanıması kastedilir. Bu derin farkındalık kişinin içsel referans sistemini güçlendirir. Dışarıdan gelen süregelen onay, yıkıcı eleştiri veya manipülasyon artık o kişinin merkezini kolayca oynatamaz. Narsist, ilişkilerde ayna işlevi görür. Ancak bu ayna genelde çarpıtılmıştır. Başkalarının kendisini onaylamasını, kendi idealize edilişini gerektirir. Karşı tarafta gerçek bir içsel ayrım mekanizması olduğunda, yani kişi kendi projeksiyonlarını topluyor, kendi gölgesini görüyor ve dış dünya ile teması kendi iç bütünlüğü üzerinden ayarlıyorsa, narsistin manipülatif aynası işlevini yitirir. Jung'un bireyleşme sürecinde kişi başkalarının yansımalarına bağımlılıktan çıkar. Böyle bir insan, narsistin ihtiyaç duyduğu sabit ama teslim edici aynayı sağlayamaz. Dahası, kendini bilen kişi projeksiyonlara sezgisel olarak dikkat eder ve ilişkide dengeli bir aynalık sağlar. Ne tamamen yüceltir, ne tamamen küçük düşürür. Bu dengeli bakış, narsistin değersizlik veya üstünlük oyunlarını bozduğu için, narsist, böyle kişilerle etkileşimi sürdürecek enerji bulamaz veya sürdürmeyi istemez. Bağımlı olmayan insanlara yaklaşmaz. Bağımsızlık burada sadece maddi bağımsızlık değil, duygusal özerklik, karar alma kapasitesi, yalnız kalabilme yetisi ve içsel doğrulama yetisidir.
Narsist için en elverişli hedef, başkalarını kendi ihtiyaçlarına bağımlı kılabilendir. Bağımsızlık ona karşı bir direnç formudur. Çünkü bağımsız kişi, narsistin beklentilerine otomatik yanıt vermez. Gönüllü teslimiyet göstermez. Jungçu analiz açısından bağımsızlık, egonun self ile olan ilişkisinde bir sorumluluk edinmektir. Özerklik, bireyleşme yoluyla gelişen bir erdemdir. Kişi kendi iç merkezinden hareket eder ve dış onaya ihtiyaç duymadan davranabilir. Narsist, özerkliği doğrudan kabul edilemez bir meydan okuma olarak algılar. Çünkü özerklik onun manipülasyon ağını yıpratır. Böyle bir kişide narsist için araçsal ilişki kurmanın zemini kalmaz. Dolayısıyla uzak durur veya kırılganlık gösterip manipülatif yollarla özerkliği kırmaya çalışır. Dürüst ve otantik insanlara yaklaşmaz. Otantiklik, içsel gerçeklikle dışsal ifade arasındaki uyumdur. Jung'un diliyle otantiklik, persona ile self arasındaki çatışmanın azalmasıdır. Kişi ne söylediğiyle ne hissettiği arasında uyum oluşturur. Narsist için açık, sahici bir ifade büyük bir problem oluşturur. Çünkü sahicilik, onun sahte özünü açığa çıkarır. Maske ile yüz arasındaki fark görünür hale gelir. Dürüstlük de benzer biçimde bir tür yıkıcı temizlik sağlar. İlişkide manipülasyon noktalarını görünür kılar. Narsist sahtecilik üzerinde yükselir. Çünkü sahtecilik başkalarının algılarını ve duygularını yönlendirmeye izin verir. Otantik kişi bu yönlendirmeleri anlamlandırır ve manipülasyona direnç gösterir. Bu direnç, narsistin enerji akışını kesintiye uğratır. O yüzden narsist, sahici varlıklardan kaçınmayı ya da onları kontrol edemediği için uzaklaşmayı seçer. Duygusal olarak güçlü insanlara yaklaşmaz. Duygusal güç derken, duyguları tanıma, isimlendirme, onlarla süreklilik içinde olabilme ve onları yapıcı hale getirebilme kapasitesinden söz ediyorum. Bu, duygu regülasyonu ile karıştırılmaması gereken bir olgudur. Duygu baskılamak değil, duyguyu bilince taşıma, o duyguyla çalışabilme becerisidir. Jung, duygunun bilinçli hale getirilmesini bireyleşmenin kilit bileşenlerinden biri olarak görür. Narsist, reaktif duygulara ihtiyaç duyar. Tepkisel duygular onun manipülatif girişimlerini besler. Öfke, suçluluk, utanç gibi tetiklenebilir ruh halleri narsistin kontrolünü kolaylaştırır. Duygusal olarak güçlü bir insan bu tetiklenmelere direnç gösterir. Duygusunu tanır, sınırlar içinde kalır ve karşıdakinin provokasyonlarına otomatik yanıt vermez. Dolayısıyla narsist böyle bir kişiden beklediği besleyici tepkiyi alamaz ve ilişkiyi sürdürmeyi anlamsız bulur. Duygusal güç aynı zamanda ilişkinin aynasında bir denge kurulmasını sağlar. Hem empati kapasitesi yüksektir, hem de sınırları koruma yetisi mevcuttur. Bu kombinasyon narsistin ihtiyacını karşılamaz. Onun için hem potansiyel enerji kaynağı yoktur, hem de kontrollü bir meydan okuma vardır. Kendini sevmeyi öğrenmiş insanlara yaklaşmaz.
Kendini sevmek ifadesi sıkça yanlış anlaşılır. Narsistik bir kendini sevme değil, dengeli, gerçekçi ve sarsılmaz bir özdeğer duygusudur. Bu, kişinin kusurlarıyla barışmış olması, kendine şefkat gösterebilme, hatalarından öğrenme yetisi ve dış onaya gereğinden fazla ihtiyaç duymama halidir. Jung açısından bu, self'in bir parçasıdır. Kendi bütünlüğünü kabullenme. Narsist, zayıf özdeğere sahip kişileri hedef alır. Çünkü onların onay arayışlarını, suçluluklarını ve kendini küçümseme eğilimlerini kendi yararına kullanabilir. Ancak kendini seven, kendi iç kaynağına bağlanmış kişi, narsistin manipülatif girişimlerine karşı bir tür bağışıklık geliştirir. Bu bağışıklık, narsistin beslenme arayışını sekteye uğratır. Çünkü besin yoktur, artık narsist için çaba anlamını yitirir. Ayrıca kendini seven kişi ilişkide otoriter değil fakat kendine bağlıdır. Bu bağımsızlık narsistin rolünü anlamsızlaştırır. Jungçu perspektiften bu, bireysel bütünlüğün korunması ve self'in merkezlenmesiyle ilgilidir. Narsist için tehlikeli bir alan. Gölgesini tanımış insanlara yaklaşmaz. Burada en kritik noktayız. Gölge çalışmasını yapmış, reddedilmiş yönlerini tanımış ve onlarla içsel bir ilişki kurmuş insanlar, narsistin en işlevsiz bırakan hedef grubudur. Projeksiyon, narsistin temel stratejilerinden biridir. Kendi kabul etmek istemediği, utanç verici ve kırılgan yönleri başkalarına yansıtarak hem kendisini korur hem de başkalarını manipüle eder. Gölgesini tanımış insan projeksiyonu görür, ayırt eder ve geri verir. Yani projeksiyon, narsistin elinde silahını yitirir. Jung'un shadow work dediği süreç, bilinçli bir cevap üretir. Kişiyi pasif bir yansıtıcı olmaktan çıkarıp aktif bir aynaya dönüştürür. Böyle bir insan, narsistin ayna oyununu bilinçli olarak bozar. Ayrıca gölgeyle çalışan kişi, kendi içindeki karanlığı tanıdığı için narsistin provokatif davranışlarında kendi tetik noktalarını daha az devreye sokar. Narsist açısından bu hem enerji hem de kontrol kaybıdır. Projeksiyon araçsallaşamaz, manipülasyon çalışmaz, dolayısıyla yaklaşıp korunma alanını genişletmenin bir anlamı kalmaz. Jung'u terimlerle söylemek gerekirse, gölge entegre oldukça ilişki mitolojik düzeyde dönüşür. Narsistin işlevselliği burada sona erer. Toplumsal boyut. Kolektif narsisizm ve bireylere yansıması. Bireysel narsistlerin ötesinde toplulukların veya kurumların da narsistik davranışlar sergileyebildiğini göz ardı etmemeliyiz. Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı, grupların ortak arketipik dinamiklerden etkilendiğini gösterir. Bir toplum kendi tarihsel kusurlarını, utançlarını, saldırgan yönlerini inkar ederse bu reddediş kolektif gölgeyi oluşturur. Kolektif narsisizm, bir kimliğin sürekli yüceltilmesi, eleştiriye kapatılması ve hataların dışarıya projekte edilmesiyle kendini gösterir.
Toplumsal narsisizm, birey düzeyinde de koruyucu refleksler yaratır. Kolektif olarak desteklenen maskeler, lider kültleri ve dış düşmanlaştırma, kişisel narsistlerin korunmasını kolaylaştırır. Bunun tersi olarak kolektif gölgesine bakabilen toplumlar, bireylerin yaralarını işleyebileceği, narsistik liderlik biçimlerine karşı direnç gösterebileceği zeminler oluşturur. Jung açısından bu, kültürel bireyleşme meselesidir. Toplumlar kendi gölgelerine bakmadıkça kolektif dersleri öğrenemezler. Bu da bireylerin narsistlerle daha sık karşılaşmasına ya da narsistik yapılara daha savunmasız kalmasına yol açar. Jung'un yolunda bireyleşme ve pratik yönelimler. Buraya kadar anlattıklarımız, narsistin hangi kişilere yaklaşmadığını teorik olarak gösterdi. Peki birey olarak ne yapmalı? Jung'un bireyleşme süreci sadece entelektüel bir farkındalık değil, sürekli bir iç dönüşüm yoludur. Bu sürecin bileşenleri şu şekilde özetlenebilir. Kendi gölgesiyle dürüst ilişki. Gölgeyi tanımak ve onu bilinçli hale getirmek projeksiyonları azaltır. Bu derin iç çalışma gerektirir. Duyguların isimlendirilmesi, utanma ve suçluluk duygularının ele alınması, kendine şefkat geliştirme, sınırların bilinçli inşası, sınır koyma becerisi, ruhsal ve psikolojik dayanıklılık oluşturur. Bu, hem söylenmesi kolay hem de uygulanması istikrarlı bir disiplin ister. Duygusal farkındalık geliştirme. Duyguların tanınması, regülasyonu ve duygularla konuşabilme yetisi, narsistin manipülasyonlarını etkisizleştirir. İçsel merkez oluşturma, öz değer. Onay arayışından içsel doğrulama sistemine geçiş, narsistin yakıtını keser. Bu, kendini kabul etmek, başarıyı ve başarısızlığı dengeli okumakla ilişkilidir. Otantiklik pratiği, söylediğinle hissettiğin arasında uyum kurmak, dışa dönük maskeleri zamanla zayıflatır. Bu süreç çoğu zaman mahrem bir cesaret gerektirir. Toplumsal gölgeye bakabilme. Bireysel çalışmanın yanı sıra, ait olunan topluluğun gölgesine dair farkındalık geliştirmek, kolektif dinamizmi değiştirme gücünü verir. Jung'un yöntemleri arasında rüya çalışması, aktif hayal kurma, sembolik dilin anlaşılması ve terapötik diyaloglar yer alır. Bu araçlar gölgenin içeriğini bilince taşımaya ve bireyi entegre etmeye yardımcı olur. Bu süreç hızlı bir düzeltme değil, sürekli ve sabırlı bir yolculuktur. Şimdi tekrar döneceğim. Sen bu videoyu nereden izliyorsun? Yorumlara kısaca şehir veya ülke yaz. Birlikte bu kolektif yolculuğun haritasını çıkaralım. Eğer bu videoda söylenenler rezonans yaratıyorsa ve Jung'un felsefesiyle kendi iç gölgeni çalışmak, narsist dinamikleri anlamak ve ilişkilerde daha bilinçli kalmak istiyorsan kanalıma abone ol. Abone ol, bildirimleri aç. Çünkü burada hem teoriyi derinleştireceğiz hem de pratik psikolojik araçları konuşacağız.